Ortalık savaş alanına döndü. P K K yandaşları sokakları resmen yangın yerine çevirdi. Görüntülerin adresi Cizre. İlçe sokaklarında ellerinde Kalaşnikov tüfek bulunan P K K'lıların gezdikleri görülürken yer yer silah sesleri yükseldi. Cizre'nin Nusaybin Caddesi ile eski Belediye Caddesi üzerinde barikat kuran göstericiler yoldan geçen araçları durdurup içindeki kişilere kimlik kontrolü yaptı. Yol kesen grup gelen polis ekibine ses bombası, havai fişek ve molotoflarla saldırdı. Polisin gaz bombası ve basınçlı suyla müdahale ettiği olaylar sırasında bir polis memuruyla bir çocuk atılan molotof nedeniyle yaralandı. Yaralı polisle çocuk Cizre Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis memuru tedavisinin ardından taburcu edilirken çocuğun tedavisinin sürdüğü belirtildi. Olaylar sırasında göstericiler bir kamu bankasının A T M cihazına molotoflu saldırı düzenledi. Bu sırada yüzleri maskeyle kapalı bir grubun ellerinde Kalaşnikov tüfeklerle bölgede dolaştıkları görüldü. Olayların sürdüğü saatlerde özellikle Köprübaşı ve Nur mahallelerinden silah sesleri yükseldi. Güvenlik güçlerinin müdahale ettiği göstericiler ara sokaklara kaçarken olaylar geç saatlere kadar sürdü.